Merhabalar, bugün ben size Prader-Willi sendromundan bahsedeceğim. Prader-Willi sendromu on beşinci kromozomun bir bölgesinde genlerde oluşan bir anormallik veya gen bölgesinin kaybının yol açtığı doğumsal genetik bir hastalıktır. Genelde bu hastalıkla bağlantılı görülen özellikler arasında anne karnındaki hareketlerde azlık, yani bebeğin az hareket etmesi, yeni doğan ve süt çocukluğu döneminde emme zayıflığı, beslenme güçlüğü, tipik bir yüz görünümü, küçük kare el ve ayaklar, hayatın birkaç yılından sonra gelişen aşırı iştah artışı ve bununla birlikte gelişen ciddi obezite, yine hipotoni yani kas direncinde zayıflama, kas gücü zayıflığı, geç başını tutma, geç oturma, geç yürüme, geç konuşma gibi gelişim geriliği bulguları ve zeka geriliği bulguları. Bununla birlikte boy kısalığı, cinsiyet hormon yetersizliği ve bu cinsiyet hormon yetersizliğine bağlı bulgular, yine cinsiyet hormon yetersizliğinin getirdiği ergenlik gecikmesi, kortizol ve tiroid hormon eksiklikleri, yine bu hormon eksikliklerine bağlı bulgular karşımıza çıkabilir. İlerleyen yıllarda Prader-Willi sendromlu olgularda davranış sorunları, epilepsi ve psikiyatrik hastalıklar sık olarak karşımıza çıkar. Yine diş problemleri, şaşılık gibi bulgular da Prader-Willi sendromuna eşlik edebilir. Peki Prader-Willi sendromundan şüphelendiğimizde tanı nasıl konur, hangi testler yapılması gerekir? Klinik olarak şüphe duyulduğunda Prader-Willi sendromunun tanısında mutlaka genetik testler yapılması gereklidir. Yine genetik testlerin hormon analizleriyle desteklenmesi şarttır. Klinik olarak gerektiğinde hastalardan tiroid, adrenal hormonları ve cinsiyet hormonları gibi ölçümler yapılması gerekir. Unutmayalım, Prader-Willi sendromu ortaya çıktıktan sonra etkisini yaşam boyu sürdüren genetik bir hastalıktır.